Evet arkadaşlar, Sony'nin yeni çıkarmış olduğu P X W Z iki yüz ve H X ve N X sekiz yüz kamerada Wi-Fi üzerinden stream nasıl yapılır artık sorulmaya başlandı. Bir video çekmemiz gerekiyor artık. Bunun için hazırlığımızı yaptık. İlk etapta kameranın interneti nereden alacağını seçeceğiz. Akabinde internetini bağlayacağız. Sonrasında e, kamera üzerinden direkt e, YouTube üzerinden bir yayın yapmayı hedefliyoruz. Şimdi aşama aşama ne yapacağız? Hep birlikte bir bakalım. Şimdi kamera menüsüne giriyoruz. Kamera menüsünden Network sayfasına geliyoruz. Network sayfasına geldiğimizde Network Setup sayfasına giriyoruz. Ee, sayfada Line Type Select sayfasına geliyoruz. Burada Wi-Fi üzerinden internet sağlayacağımız için Wireless LAN S T'ye geliyoruz. Bunu seçiyoruz. Akabinde bu sayfadan geri çıkıyoruz. Sonrasında Wireless LAN sayfasına giriyoruz. Burada Setting sayfasında kameranın Station modda olması gerekiyor. Hazır Station modun seçili olduğunu kontrol ediyoruz. Sonrasında yine aynı sayfa içerisinde, e, Scan Network sayfası içerisine giriyoruz. Şu an kamera, e, Wi-Fi üzerinden ağları kontrol ediyor. Biz burada ProVideo misafir Wi-Fi ağına bağlanarak kamerayı internete ilk etapta bağlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, Wi-Fi ağımızın şifresini girdik. Şimdi done diyoruz ve alt tarafa geliyoruz. Connect diyoruz. Şimdi bakalım doğru girmiş miyiz şifremizi. Evet, bağlandık. Şimdi arkadaşlar bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kameramızı ProVideo misafir Wi-Fi internet ağına bağladık. Şu an, e, bu ağa bağlı bir şekilde. Bundan sonra ne yapıyoruz? Sayfadan geri çıkıyoruz. Bu sefer, e, Stream sayfasına geliyoruz. Yine Network menüsü içerisinde.
Stream sayfasına geldiğimizde burada Destination Select diye bir alan var. Burada bu şu anlama geliyor. Şimdi üç tane stream yapabileceğimiz adres bilgisini önceden kaydedebiliyoruz. Bu Facebook olabilir, YouTube olabilir, R T M P olabilir. Yani üç tane YouTube adresiniz de olabilir, Facebook da olabilir ya da R T M P de olabilir. O size kalmış. Önden hazırladıktan sonra bu Destination Select'te daha önceden hazırlanmış e, stream ayarlarını çağırabiliyoruz. Şu an e, tabii bir hazır bir sayfamız olmadığı için örneğin bu R T M P S bir sayfasına girerek stream yapacağımız lokasyonun bilgilerini girmeye başlayacağız. Şimdi burada e, öncesinde isterseniz bu R T M P e, setting bir e, yerine işinizi kolaylaştıracak bir isim de verebilirsiniz. Lokasyon bilgisi gibi. E, burada e, yapacağınız stream'in e, çözünürlüğünü ayarlayabiliyorsunuz. dört K yapabiliyor, H D yapabiliyor, H D Ready diyelim, onu yapabiliyor. üç farklı çözünürlükte yapılabiliyor. Biz burada bin dokuz yüz yirmi bin sekseni seçiyoruz. H D yapsın istiyoruz. Burada e, bitrate'ini ayarlamanız gerekiyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Burada siz çözünürlüğü ayarladığınızda her çözünürlükte e, sabit bir bitrate vermiyor. Seçtiğiniz çözünürlüğe göre e, bitrate değerleri de değişebiliyor. Burada H D'de e, bitrate aralığı dört buçuğa kadar inebiliyor. Tabi burada bitrate'i ayarlarken sizin şuna dikkat etmeniz lazım. Yani kendi yapacağın, yani e, kameraya sağladığınız internetin e, upload hızını kontrol ederek bu bitrate durumunu ayarlayın. Biz şu an dört buçuğa ayarlıyoruz. Sonrasındaki adım Destination U R L. Buraya şimdi yani YouTube'da bir canlı yayın yapalım istemiştik en başta. Buraya e, YouTube'da canlı yayın yapacağımız adres bilgisini gireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Destination U R L yani stream yapacağımız adres bilgisini girdik. Şimdi burada done diyoruz. Sonrasında bu stream adresiyle alakalı YouTube'un verdiği şifre bilgisini gireceğiz. Evet, stream key bilgisini de girdik arkadaşlar. Tekrar done diyoruz. Set diyoruz. Set dedikten sonra setting kısmına İki seçenek var zaten. Off, on. Bunu on hale getirdiğimizde kamera stream yapmaya başlıyor. Şimdi sağlayacağınız internetin hızı ve e, gecikmeyi düşündüğümüzde yani ortalama on on beş saniyelik bir gecikme öngörümüz var. Haricinde menünün e, menü butonuna e, tek basım yaptığımızda menünün kısa yol halleri geliyor. Şu an ne durumda onları görebiliyorsunuz. Menü butonuna uzun bastığımda az önceki çalıştığımız çalışma sayfası geliyor. Şimdi tek basım yaptığımızda burada ben sekizinci sayfada network sayfasını görüyorum. dokuzuncu sayfada da stream sayfasını görüyorum. Burada R T M P, R T M P S status distribution gözüküyor. O şu an stream yapıyor anlamına geliyor. Yani stream'i bitirmek istediğimizde menüye girmekten ziyade buraya gelip off'a almanız stream'i durdurmak amaçlı yetiyor. Buradan tekrar on durumuna geldiğimizde zaten sağ, yani sağ üst köşede stream yapmaya başladığına dair bir kutucuk ve stream işareti çıkıyor.